Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, oruç ibadeti tarihle yaşıt bir ibadettir. Rabbimizin ifade ettiği gibi oruç bizden öncekilere farz kılındığı gibi bize de farz kılınmış bir ibadettir. Oruç ibadeti yerine getirilirken dikkat etmemiz gereken bir kısım hususlar var. Bunu ifade etmeden önce İslam'ın yeme içme adabını kurallara bağladığını da dile getirmeliyiz. Vücuda uyarlanmış, hücrelere kodlanmış helal ve temiz yiyecekler yememiz Allahu Teala tarafından bize emrediliyor. Bu sağlığımız için son derece önemli. Birçok hastalık kıymetli kardeşlerim mideyi tıka basa doldurmaktan meydana geliyor. Efendimiz besmelesiz ve acıkmadan sofraya oturmaz ve Allah Resulü doymadan kalkardı. Ademoğlu midesinden daha şerli bir kap doldurmamıştır buyurur. Yine Allah Resulü insanoğlunun belini doğrultacak birkaç lokma yeterlidir diye hadis-i şeriflerinde ifade buyururlar. Midesini üçe ayırması gerektiğini belirtirler. Bu hadis-i şerif, ifade ettiğimiz hadis-i şerif Almanya'da Stuttgart'ta bir hastanede, hastanenin duvarlarında e, hali hazırda günümüzde bulunmaktadır değerli kardeşlerim. Allah Resulü'nün bu hadis-i şerifinin ne kadar kıymetli olduğunu ifade etmesi açısından son derece önemlidir. Ciğerlere giren hava miktarının midede hava için ayrılması gereken üçte bir oranına tekabül ettiğini Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin e, söylemiş olduğu hadis-i şerifin bugün tıp bilimi tarafından da ispat edilmiş olduğunu görüyoruz. Bunun bir mucizevi buluş olduğunu bugün bilim adamları, tıp insanları ifade ediyorlar. Obezite bugün insanlık için önemli problemlerinden bir tanesidir. Obezitenin tedavisi için yıllık harcanan para sekiz yüz elli milyon aç insanı bir yıl besleyecek kadar olan miktara tekabül ediyor. Fazla yemekten ölenlerin sayısı açlıktan ölenlerin sayısından üç kat daha fazlaymış. Tabii ki değerli kardeşlerim, bizler her türlü rahatsızlığın dini sorumlulukların yerine getirilmemesi kusuruna bağlanmasına karşıyız. Bunu doğru bulmayız.
Gerektiğinde doktora gidilmesi gerekir. Psikoloğa, psikiyatrise mutlaka başvurulmalı, ihmal edilmemeli. Bu noktaya gelinmeden tedbirler alınmalı. İşte dinimiz, sevgili Peygamberimiz tıbbı nebevi diye ifade edilen, hastalanmadan önce alınması gereken tedbirleri ifade eden bir takım prensipleri ortaya koymuş. Allah Resulü bir doktor değildir. Ancak Allah Resulü tıbbil kulubi ve devaiha diye ifade edilen kalplerin doktoru, kalplerin tabibi ve kalplerin devasıdır. Manevi hastalıkların Allah'ın izniyle tedavi edilmesinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin tavsiyeleri önemli bir yer tutmaktadır. Zira biz biliyoruz ki kainatın efendisi kötü olan şeyleri bize tavsiye etmez. Allahu Teala kötü olan şeyleri bize emretmez. Cenab-ı Hak inşallah Allah ve Resulünün emir ve yasakları istikametinde bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Hoşça kalınız.